Kim derdi veya kimin aklının ucundan geçerdi dünyaya bir virüs bulaşacak ve bu virüs tüm gezegenlere, tüm yeryüzüne aynı şekilde mücadeleye girecek. İster fakir olsun, ister dünyanın kaçıncı zengin olsun. Daha mikroskoptan gözükmeyen bu virüs için kaçacak delik arayacaklar. Evet, kime gecekonduda, kime derme çattı evinde, kimi alt katlı evinde, kimi bahçeli havuzu villasında bu korkuyu yaşayacaklar. Evet dostlar, görmedik, dinlemedik, umursamadık, şımardık. Dünyaları yememize rağmen daha fazlasını istedik. Bereketini kaçırdık. Ne oldu? Bak, hepimiz durduk. Daha doğrusu durmak zorunda kaldık. Hani bir sözü vardır ya, bir musibet bir nasihatten daha hayırlı sözüne icabet bile etmedik. Bir yolda gezerken bir kafe girip de bir Amerikan latte bile içemiyorsunuz. O da yok. Onu da içemezsiniz. Ne baba çocuğuna sarılabiliyor, ne çocuk babaya sarılabiliyor. Aile fertleri bir araya gelemiyor. Camide cemaatsiz, cenazede namazsız kaldı. Kabe'yi kuşlara emanet ettik. Hadi şimdi istediğin kadar böbürlen. Zenginin mal mülkü var diye. İstediğin kadar da hayıflan. Fakirlikten usandım diye. Ne oldu? Döndük, dolaştık, yine aynı çizgiye geldik. Evet. Ev almışsın, kiraya veremiyorsun. Evinin önünde araban var. Hani o iblis 300'ü bulanlardan var ya, onu bile satamıyorsun. Evladın en iyi kolejlere vermişsin, gönderemiyorsun. Hadi çık bir mahalleye, bir yol boyu yap, bir kahveye git, bir kahve iç. O da yok. Hadi bayram geldi. Geçen bayram gitmediğiniz yerlere şimdi isteseniz de gidemezsiniz. Amcayı teyzeyi birbirine ayırdılar. Ablayı kardeşi birbirine ayırdılar. Şükürsüzlük, bereketsizlik üst üste geldi. Kalın sağlıcakla.